Evet arkadaşlar, hava artık gece oldu. Benim de artık arkadaşlar hemen işe koyulmam lazım çünkü bugün hırsızlık günü. Evet, köylülerin bütün parasını çalacağım. Evet arkadaşlar, onlar benim evime girip bütün elmaslarımı çaldılar. Ben de karşılık olarak onlara yapacağım aynısına. Ha ha ha. Evet, bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Evet, yüzüm tanınmasın diye maske takacağım. <laughs> Neyse, şöyle bir geçelim bakalım. Evet, şimdi şöyle bir arabayla mı gitsem acaba sefere? Yok. Evet, hiç tanımıyorum. Gerçekten hiç tanımıyorum. Şimdi şöyle hemen geçelim bakalım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Selami abi de çalışıyordur. Selami abi kolay gelsin. Eyvallah Kaan'ım, eyvallah. Nereye gidiyorsun bu saatte? Aa vallahi bir dolaşayım ya, canım hanım sıkıldı. Dur senden de bir benzin alayım abi. Şöyle bir benzinimizi dolduralım. Evet şöyle bir dakika. Benzinimiz zaten varmış. Tamamdır Selami abi, kolay gelsin. Var mı bir isteğin? Yok yok canım, eyvallah ya, sağ olasın. Hadi bakalım git dolaş, hava al. Ama yalnız tehlikeli ha bu aralar bu köy. Haberin olsun, hırsız mırsız dolaşıyor. Eğer görürsen polisi molisi ara. Tamam abi tamam. Hırsızı görürsem ağzını bunu kıracağım sana. Sana bak bu kadar diyorum ben. Tamam mı abi, hadi bakalım görüşürüz. Tamamdır Kaan'ım, hadi görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle bir gidelim. Hırsızın ben olduğunu bilmiyorlar. Evet şöyle bir gidelim bakalım. Selami abinin de gönlünü aldık. Şuradan arabayı şu tarafa park edelim. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi ilk hangi yere girsek hangi yere girsek. Şöyle bir geçelim bakalım. Hop tamamdır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop arkadaşlar, orada bir tane köylü vardı. Köylü nerede? Köylü nerede lan? Ha tamam. Evet şurada bir geçelim bakalım. Evde biri var mı? Evde biri yok. Evet arkadaşlar, köylüler bazıları gidiyor. Oha, altmış dört tane elmas. Dur bakalım, dur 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 dur. Allah kahretsin. Dur bakalım, köylüler köyde dolaşıyor arkadaşlar. Ne yapıp ne edip benim buradan çıkmam lazım bir şeyler yapıp. <laughs> Neyse hemen şöyle evime gideyim bakayım. Evimde biraz uzanayım. Keyif meyif yaparım ya en kötü. Her neyse Selami, başka hiçbir şey diyor musun bana? Yok kanka yok yok. Hadi bakalım git evine git. Ben de gidiyorum zaten. Tamamdır kanka, hadi bakalım. Evime gideyim şöyle. Biraz uyuyayım ya. Vallahi bugün tarlada çok fazla çalıştım ya. Hadi bakalım. Aynen kanka aynen. Hadi bakalım. Ben de şöyle dolaşayım gideyim bir şeyler yapayım ya. Salak salak dolaşıyorum. Tamamdır kanka tamamdır. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor. Ne oluyor anlamadım. E lan abi bu evin sahibi. Dur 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 dur. Şöyle bir geçelim bakalım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Arkadaşlar bir on saniye on beş saniye daha dursam belki de evine girecekti. Şu anda evde mi bilmiyorum arkadaşlar. Eve girdi mi? Eve girmedi arkadaşlar galiba. Bilmiyorum ne yaptı ne etti. Şöyle Abi gördü mü? Gördü mü lan? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Benim bana bakıyor. Bana bakıyor. Ee, selam abi şey ya neydi? Ee, oğlum o maske ne oğlum öyle ya? Maske ne? Ya abi şey ee, yok bir şey ya, yok. Yok bir şey. Oğlum sen de hırsız şakası falan mı yapıyorsun? Yok abi yok. Arkadaşlar yakalanacağım yakalanacağım yakalanacağım. Durun durun durun, arabamı alayım hemen şöyle bir. Abi dur, ben ne yaptım ya, ne yaptım? Arkadaşlar bu köylüyü bu köylüyü ortadan kaldırmamız lazım. Beni gördü beni gördü beni gördü. Yüzde yüz eminim. Beni gördü. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Gidip öldürmem lazım. Niye? Sanki birini gördüm lan orada. Benim evimi... Bir dakika. Param? Param bir dakika. Paralarım hala duruyor mu? Lan hemen bir sandığa bakayım bakayım. Lan Allah kahretsin. Sandıkta paralarım yok. Allah kahretsin. Kesin çalan o. Kesin çalan o. Kesin çalan o. Onu öldürmem lazım. Hırsız o. Bütün köye şimdi haber edeceğim. Bütün bütün bütün. Bütün herkese haber etmem lazım. Hırsızı buldum. Yıllardır bizim köyümüze dolaşan hırsızı buldum. Hemen gideceğim ve haber edeceğim. Hemen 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 gitmem lazım. Arkadaşlar iş başa düştü. Beni yüzde yüz gördü. Yüzde yüz gördü. Şöyle bir geçelim bakalım. Hemen gitmem lazım. Hemen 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 hemen. Lan nereye gidiyorsun lan? Nereye? Sen, sen hırsız sensin. Bu şehrin hırsızı sensin. Evet benim dostum. Evet maalesef bunu yapmak zorundayım. Hop lan vuramıyorum sana. Korkudan bayılacağım galiba. Evet arkadaşlar bu korkudan öldü. Benim bir şey yapmama gerek yok. Aa, kılıcı gösterince direkt öldü. Evet hemen hırsızlığa devam etmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar bakalım bir, evet köylüler bizi görmesin. Bu nasıl bir hırsızlık diyebilirsiniz ama maalesef benimki böyle. Burada para yok. Evet burada para yok. Şöyle bakalım be. Ben az önce bu evi mi soymuştum ya? Bu evdeki parayı aldım mı ben? Evet bu evdeki parayı da aldım. altmış dört tane çıktı. Abi o köylü beni görecek ya. Şöyle bir geçelim bakalım. Evet burada da para yokmuş. Evet bazı evlerde para olmayabilir arkadaşlar. Şöyle bir geçelim bakalım. Evet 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 şöyle. Şuraya girersek bir sıkıntı olabilir. Şöyle köyde bu maskeyle de dolaşmamak lazım. Elimde kılıçla da dolaşmamak lazım. Şu küçük eve girmem lazım. Küçük eve, küçük eve, küçük eve. Şöyle hemen girelim. Golemler arkadaşlar zaten kör. Lan senin ne işin var lan? Senin burada ne işin var? Ben seni buraya öldürmeye geldim. Hayır. Evet. Şöyle. Abi bunun bir elması varmış. Lan üzerine de iki tane ben bırakayım ya. Bu kadar fakirlik mi olur ya? Üç elmas. Neyse arkadaşlar şakayı bir yana bırakalım da alalım şunları da. Şöyle arkadaşlar golemler de kördür bu arada, haberiniz olsun. Şöyle bir geçelim bakalım. Lan senin ne işin var burada muhtar? Lan ağzını bunu kırarım şimdi senin ha. Ağzını bunu kırarım. Lan senin ne işin var burada? Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Lan yürü git. Yürü git. Sizi de geberteceğim. Siz de, siz de, siz de. Şöyle hop al bakayım. Al bakayım. Tamamdır. Evet. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Beni çoğu köylü gördü ama yapacak bir şey yok. Şöyle bu golemi de öldüreceğim ya bir gün. Şöyle Yemin ederim ben görmedim, yemin ederim. Lan gördün, ağzını bunu kırdım. Yalan söyleme bari. Şöyle tamam değer. Hadi bakalım buradan da şöyle bir geçelim bakalım. Tamam. Bütün köydeki evleri soyacağım. Evet, soyulmadık bir ev kalmayacak. Ne yaptın kanks? Bütün para evleri soydun mu? Evet evet, bütün evleri soydum. Şu paraları da alayım bakayım. Evet, paraları biliyorsun senin evinde saklıyoruz. Şöyle hop şuraya bütün paraları koyayım. Evet, polis gelirse hiçbir şeyden haberin yok, tamam mı? Tabii ki de kanks, tabii ki de. Aa işte bu, işte bu, işte bu. Neyse hadi bak. <gasps> Lan, lan ne oluyor? Lan bir şeyler oluyor. Lan Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ne oluyor oğlum? Başım dönüyor, başım dönüyor, başım dönüyor. Allah kahretsin. Ah. Evet, demek ki hırsızlık yapan kişi sendin ha? Evet, hırsızlık yapan kişi buymuş. Muhtarı yakaladık. Ha ha ha. Bu kadar kötülük yaparsan tabii ki de yakalarız. Evet, maskesine gaz koymuştum. Ve hırsızlık yapmaya çıkacağı zaman bayılacağını biliyordum. Evet, şimdi öldü. Hırsızlık yaptı ve öldü arkadaşlar. Anladınız mı ikisi arasındaki bağ? Evet, siz de böyle yaparsanız böyle olur arkadaşlar. O yüzden böyle şeyler yapmayın ve size tavsiyem değildir arkadaşlar bu. Evet, o zaman videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Şuş, şuş. Abi öldü, adam öldü arkadaşlar. Neyse, evde çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Evi yapmaya gerek yokmuş. Bakın hala bunlar bile kırılmadı arkadaşlar. Ev kırıldı, bunlar kırılmadı. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane videomuz var. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım sağdaki videoyu izleyin arkadaşlar. Soldan da kanalımıza abone olun. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ee, oradan bir şeyler yaparsınız arkadaşlar. Daha fazla konuşturmayayım yine. <laughs> Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.